Rüyada altın görmek ne anlama gelir? Halis altın ve gümüşten olan şey ihlasa, saf niyete, anlaşmaya ve sağlam söze işaret eder. Bir başkasına altın vermek, şeref, şanın artacağına, altın saymak çok kısa bir hastalığın kolayca atlatılacağına işaret eder. Kendisine büyük bir altın parçası verildiğini gören kimse, büyük bir lütfa ve makama nail olur. Rüyada altın bilezik takmak, rüya sahibinin eline geçecek mirasa işaret eder. Bir kimse evinin altından olduğunu görse, o eve yangın isabet eder. İki elinin altından olduğunu gören kimse işsiz kalır, çalışamaz. Gözlerinin altından olduğunu gören kimsenin gözleri kör olur diye tabir edilir. Bir kimse rüyada altın külçesine rast geldiğini görse, kendisinden bir mal gider.